Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Tamam Becca. Müsaade edin bir merhaba diyeyim sadece. Of, kızarmış tavuk. Bir tane Hank'a, bir tane Angela'ya, bir tane de Tom'a. İnanmıyorum ama bu bizim için bir işkence değil mi? Şimdi de çilekli cheesecake. Bir tane de Angela'ya. Oo, bir tane daha varmış, o da Tom'a. Vallahi bu menü benim önümde olsa ben de bayılırdım gerçekten. Kış vakti dondurma mı? Yapmayın çocuklar. Siz siz olun, kış vakti dondurma yemeyin bence. Anneleri üzmeyelim şimdi durup dururken. Özellikle muz bu zamanlarda çok faydalı. Bu yeşil içecek de çok süper gözüküyor yalnız. Ve nihayet doydular. E yemekten sonra güzel bir sohbet iyi gider tabii. Of, inanmıyorum, karlara bakar mısınız? Lapa lapa ne kadar güzel yağıyor. Bahçeye böyle yağıyorsa kim bilir evin önü nasıldır. Yalnız Tom'un evi çok havalı değil mi? Kocaman, üzerinde Tom yazıyor. Hayal etsenize sizin de öyle bir eviniz olsa ne güzel olurdu değil mi? Hakikaten ya, mutlu oyuncaklar diye bir ev. Tamam tamam neyse. Aa, bir tane masa mı var burada? Ve uzaktan bir karaltı geliyor. Cartoon Cat mi? Cartoon Cat masa mı kurmuş Tom'ların evinin önüne? Yalnız Cartoon Cat bazen böyle şekil değiştiriyor. Mesela şu anda tavşan şeklinde. Aa, ne yapıyor? E bu küçük beyaz adamlar kim? Aa, Cartoon Cat'i alıp götürüyorlar. Ay neyse, güle güle gitsin. Arkasından su dökemeyeceğiz yani. Bakalım bizimkiler ne alemde? Tom'la Ginger, Becca ile Hank ve Angela ile ben. Ne kadar da güzel eğlenerek sohbet ediyorlar değil mi? Ay şunların sarılmasına bakın, çok tatlı. Bakalım dışarıda hala kar yağıyor mu? Aa, bahçede bir tane geyik mi? Ne alaka şimdi? Yoksa Tom'lar geyik mi aldı? Tom, neler oluyor böyle?
Ne güzel kar yağıyor işte, ne olsun ki?
He, anladım. Tom'un daha bu durumdan haberi yok.
Bir dakika bir dakika duyamıyorum, biraz daha hızlı konuşun.
Ay söylesem mi söylemesem mi bilemedim şimdi.
Ya ne mırıldanıyorsunuz öyle?
Tom, sizin arka bahçede
Ee?
geyik var, geyik.
Ne? Geyik mi?
Yoksa yılbaşı kutlamaları için satın mı aldınız?
Yok ya, olur mu hiç öyle şey? Bizim bahçede geyik ne arıyor ki, ben hiçbir şey anlamadım.
Tom, bir git bak istersen. Hayır, sonuçta boynuzları var. Sizin bahçedeki salıncağa falan zarar verebilir yani.
Gittim ben, bay bay.
Bu arada Ginger'ın uykusu geldi. Ee, Tom hani bahçeye bakmaya gidecekti. Tom neredesin? Aa, tuvaleti gelmiş. Tamam peki, seni burada bekliyoruz ama biraz acele et lütfen. Biz de bu arada bir geyiğe bakalım. Ay inanmıyorum ya, geyik hala orada öyle duruyor. Allah'tan eve girmiyor yani. Heh, Tom geliyor. Tom acele et biraz. Geyik içeri girecek neredeyse. Heh. Aa, geyiği görür görmez Hediye paketinin üstüne bindi, bakar mısınız? Pek de şaşırmadı aslında. Niye acaba? Herhalde şimdi ne yapacağını düşünüyor. Tom, evde geyik beslenmez biliyorsun.
Ay inanmıyorum ya. Siz hiç hayatınızda bahçede geyik gördünüz mü?
Yani şu kadarını söyleyeyim, biz hiç hayatımızda geyik görmedik Tom.
Ama gerçekten bu olmaz ki. Kim getirdi bunu buraya?
Şöyle söyleyeyim, kar yağarken kapınızın önüne çıktık. Cartoon Cat orada cipsle challenge yapıyordu. Sonra beyaz bir şeyler onu aldı götürdü.
Anladım anladım.
Neyi anladın Tom?
Kesin bu da Cartoon Cat'in oyunlarından biri. Ay geyik bağırıyor.
Aa, Tom geyiğe bakmayacak mıydı? Gardolapta ne işi var? Astro kıyafetini giydi ve Astro kulaklıkları taktı. Ne yapacak acaba? Bir yere doğru emin adımlarla hızlı hızlı gidiyor. Tom, aklında ne var çok merak ettim doğrusu. Fakat çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bir yandan bize bakıyor, bir yandan yürüyor. Bu arada Angela ile ben de yıldızının patlatılmasını bekliyor. Buyurun bakalım. Ve Becca ile Hank. Oo, hepsinin çok uykusu gelmiş. Tamam hanımlar beyler, buyurun kanepe sizi bekler. Sen de gel bakalım Hank. Sen de gel ben. Uykusu gelen başka var mı? Becca da varmış. Tom ön bahçeye geldi. Tom bütün evi turladıktan sonra hala yürümeye devam ediyor. Kitaptan bir şeyler mi bakıyorsun? Aa, koltuğun arkasından bir tane alet çıkarttı. Ne yapacak acaba şimdi? İnanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Geyiğin üzerine kar makinesini çalıştırıyor. Ne? O geyik Cartoon Cat miymiş? Ama Cartoon Cat tamamen Cartoon Cat'e dönüşemedi. Boynuzları ve bedeniyle geyik, kafasıyla Cartoon Cat olarak kaldı. Hay Allah ya, şakalarından hiç vazgeçmiyorsun Cartoon Cat. Her gün halden hale giriyorsun. E artık sen de ufak ufak evine gidersin. Fakat bu şekilde sokağa nasıl çıkacağını hiç bilmiyorum Cartoon Cat. Bir şekerli bir sade. Hadi sana müsaade. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bakar mısınız? Tom Cartoon Cat'le olan maceralarını anlatıyor. Evet Ginger, aynen öyle oldu. Bay bay arkadaşlar.